Herkese selam dostlarım. Yeni bir videoyla daha sizlerleyim. Evet dostlar, Lunc Coin'de hareketlenmeler var. Lunc Coin'de arkadaşlar şu anda hacim artışı var ve kripto para piyasasında neler olacak bunlarla alakalı sizlere önemli bilgiler vereceğim. Hatta çok önemli bir bilgi var. Onu da size aktaracağım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki FTX Alameda kanserine en büyük borçları veren Genesis yatırım platformunun borç veren kısmı çekim işlemlerini kapattı diyor. Yani bir kanser gibi vücudu saran FTX bu kripto para piyasasını maalesef ölümcül bir hale getirmeye devam ediyor. Genesis'te arkadaşlar kripto borç verme platformu, bilmeyenler için söyleyeyim, ve para çekim işlemlerinin durduğunu açıkladı. Şimdi inanılmaz kötü, inanılmaz sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz arkadaşlar. Tabii ki bu pis kokuların geçeceği zamanlarda olacak illaki. Lunc'ta biliyorsunuz ki bir arz kayboluşu oldu. 500 milyarlık yarım trilyonluk bir arz kayboluşu oldu arkadaşlar. Bunun neticesinde de şu anda piyasadan ardı ardına kötü haberler geliyor. Ama LUNC için şu anda herhangi sıkıntılı bir durum yok arkadaşlar. Takibindeyiz. Şimdi şöyle FTX'te şu anda ölüm sessizliği var. FTX'teki ölüm sessizliği arkadaşlar maalesef ki diğer platformları da kötü etkilemiş durumda. Şöyle ki şimdi FTX'e borç veren kurumların tamamı FTX'ten parasını alamadığı için de teker teker batmaya başladı. Teker teker çekimleri durdurdular. Çekimleri durdurduktan sonra da zaten maalesef iflas haberlerini ardı ardına paylaşıyorlar. BlockFi iflas haberini paylaştı. Ondan sonrasında da arkadaşlar şimdi Genesis bakalım iflas haberleri gelecek mi? Şimdi şöyle önemli bir konu var. Haberlere baktığımızda arkadaşlar şurada Chris Kahane konuştu. Binance FTX gibi çökecek mi diye bir haber var arkadaşlar. Dikkatimi çekti, girdim. Bakın şöyle bir şey yazıyor. Sizleri de bilgilendirmek istiyorum. Dünyanın en büyük kripto para borsası olarak bilinen Binance milyonlarca kullanıcıya hizmet veriyor. Borsanın geçtiğimiz gün şeffaflık ilkesi adına yaptığı açıklamada cüzdanlarında 600 çeşit coin tuttukları ve fonundaki toplam değerin milyarlarca dolar olduğu görülmüştü. Borsa ayrıca kullanıcılarını korumak adına Safu ismi verilen bir sigortayı da aktif olarak kullanıyor. Ancak yine de Rubini Zahavi FTX CEO'sundan bile tehlikeli görmesi kullanıcıların kafasını karıştırmış gibi duruyor. Burası çok önemli, bakın. Burayı iyi dinlemenizi istiyorum. Diyor ki Binance gibi böylesine büyük bir platformun bir anda iflas etmesi otoritelere göre pek mümkün görünmüyor. Zira Binance yalnız kripto paraların alınıp satıldığı yer değil, yani sadece alın sat işlemi değil, komple bir ekosistem yaratmış büyük bir kurum diyor. Yani kripto para piyasasına damgasını vurmuş çok büyük bir kurum diyor. İçerisinde eğitiminden NFT'lere, madencilik faaliyetlerinden vadeli işlemlere varan geniş bir faaliyet yelpazesi yer alıyor diyor. Bu haber çok önemli arkadaşlar ve çok önemli konularda yorum yapan bu kahin, yani açıklayıcı Böyle bir önemli bir konuya değinmiş. O yüzden ne diyoruz? Güvenli borsa, güvenli borsa, güvenli borsa demişken arkadaşlar, söylediğim yatırım tavsiyesi reklam veya aldatıcı bir haber değil. Biliyorsunuz ben her zaman sizin yanınızda olan biri olarak bu muhteşem kampanya bitmeden faydalanın istiyorum. Arkadaşlar kısa tutacağım, söz veriyorum. Binance referansıma kaydınızı oluşturdunuz. Hesabınızı onayladıktan sonra 10 dolarlık bir kripto ya da nakit yatırıp bu 10 dolarla da al satış işlemi gerçekleştirirseniz 100 dolar 2000 liraya yakın bir geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak dostlarım. Şahane bir olay. Özellikle öğrenci kardeşlerim, ihtiyacı olan dostlarım, bu olayı kaçırmayın. Ayrıca bakın 13 işlem çiftinde Bitcoin'de 0 komisyon. Sizden haraç kesen komisyonlardan da kurtulmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Çok önemli, muhteşem bir kampanya. Dünyanın bir numarasına geçmeniz için fırsat. Daha önceden Binance üyeliğiniz varsa da problem yok. Yakın bir tanıdığınızın adına referansımla kayıt olup 10 dolarlık al satış işleminize yine 100 dolarlık geri ödeme kuponu alabilirsiniz. Binance referans linki bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlara sabitledim arkadaşlar başa. Oradan tıklayarak kaydınızı oluşturabilir. 10 dolara 100 dolarlık 2000 liraya yakın bir geri ödeme kuponu alabilirsiniz dostlarım. Şu ana kadar tam 2000'den fazla kardeşim 100 dolarını aldı. İhtiyacı olanlar dediğim gibi değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar dediğim gibi dikkatimi çeken olaylardan biri de şöyle Binance'in yakımları ay başında açıklayacak biliyorsunuz. Ama son günlerde inanılmaz bir LUNC arzı düşüşü var. Yani 0.2'ye vergilendirme düşürüldükten sonra hep 40 bin, 20 bin, 30 milyon, yani 40 milyon, 30 milyon, 50 milyon gibi yakımlar gerçekleşiyordu. Ama şu değişik yakımlar 236 milyon, 246 milyon. Bu yakımlar açıkçası beni bayağı bir heyecanlandırdı. Ay sonu bakalım. Ay başına Binance açıklaması gelecek ve onun öncesinde ben bir artış bekliyorum. Bakalım. Dediğim gibi LUNC'ta güzel gelişmeler var. Bugün de bir artışı söz konusu. Tabii ki artış değil bu. Son 24 saatteki düşüşün vermiş olduğu bir küçük artışla şu anda artı gözüküyor. Ama tabii ki bu arzın da arkadaşlar neden 6 trilyona düşürüldüğüyle alakalı bir açıklama da bize yapılırsa o da bizim için iyi olur. Şu anda tam 6 trilyon seviyelerinde dolaşan arz var. Kripto para piyasasından şu an para çıkıyor ama LUNC'a para girmeye devam ediyor. 24 saatlik hacim yerlerde gördüğünüz gibi arkadaşlar 60 milyon, 60 milyar dolarlık, 61 milyar dolarlık bir volüm var, yani hacim var ve bunun %55'ini şu anda Bitcoin oluşturuyor. Yani altcoin'lere de para kaçmıyor, LUNC'a da para kaçmıyor. Ama kripto para piyasası çabuk toparlanacak diye umut ediyorum. Şu anda Binance'in sahibi CZ önemli açıklamalar yapıyor. Önemli bir sigorta fonu çıkardı Safo diye. Onu da arkadaşlar araştırmanızı istiyorum. Kripto parası piyasasında güven var arkadaşlar. Milyonlarca yatırımcı hala kripto para piyasasında ve binlerce proje hala gelmeye devam ediyor. Kripto para piyasası geleceğin piyasası arkadaşlar. Bunu unutmayın. Artık elimizde tuttuğumuz kağıtlar yakın zamanda yok olacak. Biliyorsunuz ki kredi kartları çoğu nakit paranın yerini aldı ve bundan sonra da dijital varlıklar arkadaşlar. Ben öyle inanıyorum ki ve milyonlarca insan da buna inanıyor ki artık Kripto çağı gelmek üzere. Dostlarım, buraya kadar geldiyseniz sessiz seyircilerime de sesleniyorum. İzlediğiniz videoyu benim kanalıma abone olmadan lütfen çıkmayın. Hepinizi seviyorum. Allah izin verirse arkadaşlar, Rabbim izin verirse sonraki videolarda inşallah görüşeceğiz. Hoşçakalın.